Of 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 of, şu lezzetlere bakın. Evet sevgili izleyenler, programımızı aktarmaya devam ediyoruz ve gene tekrar Tuana Restourant'a geldik. Tabii ki bizim Gent bölgesinden tekrar Belçika Limburg bölgesine geçerken Tuana Restourant yolumuzun üstü. Belsele otobanta 2 kilometre. Otoyola 2 kilometre olduğundan dolayı karnımız acıktığında devamlı sık sık buraya geliyoruz. Çünkü Belçika'nın bir numaralı lokantalarından birisi. Kayserili ustamız var. İnşallah müsait olursa az sonra bir yanımıza gelsin. Bülent Usta müsait mi? Bülent Usta şöyle bir buyur gel. Efendim. Yani gene marifetlerini döktürmüşsün.
Allah razı olsun. Bize yakışanı yapıyoruz her zamanki gibi.
Yani hakikaten çok güzel. Şu görüntü mükemmel bir görüntü.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya bu ustalığı kaç senedir yapıyorsun bu ustalığı?
Ben 25 senedir bu işi yapıyorum.
Helal olsun.
Yani çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. Çekirdekten yetişme. He.
Çekirdekten içme. Yani
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çalıştım yani. Görmediğim bir şey kalmadı bu sektörde. Burada da icra etmeye çalışıyorum.
2 yıldır da burada 4 yıldır buradasın.
4 yıldır buradayım. 4 yıldır buradayım. Hı.
Yani ben buraya biliyorsun hani Gent tarafına geçtiğim zaman yolumun üstü her zaman uğramaya çabalıyorum.
Evet, evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çünkü gerçekten çok güzel ustalık.
Senin gibi abonelerimiz çok Mustafa Yologlu. Bu arada Allah razı olsun.
Evet, evet doğru.
Sizin de reklamınızda.
Evet inşallah bu görüntüden sonra tekrar halkımız buraya yoğunluk verecek.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Çünkü bir numara olduğunuzu ben her zaman söylüyorum her yerde de.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Onu çoğu söylüyor Mustafa Bey. Sağ olun.
Evet. Memlekete bir daha selam alalım. Biz yolumuza devam edelim.
Memlekete, tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Beni tanıyan herkese selam olsun.
Evet, teşekkür ederim. Evet Kenan Bey. Buranın patronusunuz.
Evet Mustafa abi.
Yani ben her zaman da söylüyorum zaten yolumuzun üstü. Belsele Gent Anvers üzeri otobanda 2 kilometre çok yakın.
Evet. Evet.
Gene ustamız marifetlerini konuşturmuş.
Her zaman olduğu gibi.
Vallahi lezzetli de lezzetli ya.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Lezzetli de bir lezzetli. Güzel de bir görünüm vermiş.
Sağ olun.
Yani ben bunu her yerde de söylüyorum Kenan Bey. Elinize sağlık. Belçika'nın bir numaralısınız. Bir numarasısınız.
Teşekkürler. O sizin güzelliğiniz abicim. Bu arada hoş geldiniz demekle başlıyorum. Dediğiniz gibi ilk defa da değil, inşallah son da olmaz bu gelişiniz.
İnşallah.
Otobana yakın. Ulaşım çok kolay. Park sorunumuz hiçbir zaman olmadı. İnşallah olmaz.
Bir de
Ustamıza gerçekten güveniyorum. 4 senedir biz burada bu işi yapıyoruz. Daha öncesi de var da ızgara olarak 4 senedir ızgara yoğunluklu çalışıyoruz. Ustamız özellikle Türkiye'den getirdi, Kayseri'den.
Aşağı yukarı 25 senelik bir aşçılığı olan bir ustamız var.
Evet.
Mutfağımıza güvendiğimiz için biz de salonumuzda çok rahat çalışıyoruz. Gelen misafirlerimize, müşterilerimize karşı çok daha nezih ortamları sağlamaya çalışıyoruz. Damak lezzeti de bunun tabi önde gelen bir şey. Sonuçta biz lokantacıyız.
Evet.
Lokantada da en güzel iş mutfaktan ürünlerin güzel ve temiz çıkması. Biz de buna güvenerek elimizden gelen hizmeti sağlamaya çalışıyoruz.
Elinize kolunuza sağlık. Sağ olasınız.
Afiyet olsun.
Tabii ki ustamız da bize bunu belirttiydi geçen haftalarda geldiğimizde. Tabii o an yayında değildik. Ama şunu da söylemek isterim. Yani Fransa'dan duyduk. Gelenler olmuş bizim yayından sonra.
Evet, Fransa, Hollanda'dan, Brüksel'den çok memnun kaldılar.
Hollanda'dan. Nasıl, memnun kaldılar mı?
Hatta kendileri hariç kendi çevrelerindeki arkadaşlarını da gönderdiler. Arkadaş çevresi olsun, aile etrafından olsun bayağı bir müşteri kitlesine ulaştık. Özellikle Fransa, Lille tarafından çok gelen müşterimiz oldu. Brüksel'den bayağı daha çok böyle Brüksel'in yoğunluğundan kaçmak isteyen, daha rahat.
Dün Rotterdam'dan da gelen olmuş galiba.
Evet, dün de Rotterdam'dan gelen oldu. Yani Hollanda, Fransa, Brüksel tarafı zaten Anvers ve Gent tarafı her zaman sabit müşteri kitlemiz. Onun için elimizden gelen hizmeti göstermeye çalışıyoruz gelen müşterilerimize.
Az önce de Atilla Bey'i gördüm içeri girerken.
Evet.
Atilla Bey buyurun.
Buyurun o zaman ben size afiyet olsun dileyim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Atilla Bey, sizi şöyle bir alalım. Ya bu sürpriz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Atilla Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ya bu sürpriz, yani sürpriz oldu. Hakikaten büyük bir sürpriz oldu bizim için.
Vallahi hiç yoktan aklıma düştü. Bir çıktım geldim yani. Sürpriz oldu, evet.
Allah Allah. Yani 2 gün önce biz buradaydık. Gene tekrar gene görüştük.
Evet, tesadüf oldu değil mi?
Ya siz de sık sık geliyorsunuz.
Evet, geliyorum ben. Sık sık gelirim tabii.
Evet. Nasıl buluyorsunuz buranın yemeklerini?
Tabii. Burası tabii geçen senelere nazaran biraz daha aktif, daha çok çeşitler çıkıyor.
Evet.
Daha güzel. Yani günde, yani zamanla daha iyiye gidiyor. Ben öyle görüyorum.
Evet.
Yani yerinde saymıyor daha doğrusu.
Memleket neresiydi Atilla Bey?
Ben de Kayseri.
Kayseri. Şu anda Kayseri bizi izliyor.
Kayseri'nin Gesli'de.
Bir selamınızı alalım.
Ben Kayseri'de Turan Köyü'nde bulunan ve Kayseri'de oturan bütün akrabalarıma, yakınlarıma selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah izinde kavuşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah. İnşallah. Evet.